Yani bedenden kasıt, ben, ben derken bedeni kastediyorsan öleceksin sen. Ve kabre gireceksin. Ama bedeni kastediyorsan. Ama benden, ben derken bedeni kastetmiyorsan, yani benim gömleğim, benim atletim, benim vücudum. Bak ben diyen arkada. Benim hayatım, benim aklım, benim ruhum. O ben diyeni kastediyorsan müjdeler olsun. Teris olacaksın. O adam öyle güldü ki kulaklarına kadar geldi şey yazdı. Çünkü küllü nefsin zâikatul mevt. Her nefis, yani beden hayatı ölümü tadacaktır. Ama yaşarken bedenini yaşamayan, ruhunu yaşayan, yani Allah'ın emirleri dairesinde yaşayan bedenine zaten ölümü tattırmıştır. Ona günahları tattırmadığı için nefis ölmüş. Ölen de ölmeyecek, teris olacak. Ya. Allah göstermesin diyeceğim ama mutlaka öleceksin. Dişinizi sıkın, yakında geçeceksiniz zaten. Kim, bak o beklerken hangimiz önce gideceğiz belli değil. Ha, kalp yap, şişt, şişt. Balkonda bulunmuş, ölü. Ben fazla alakadar olduğum için beni arıyorlar ya. İşte ya cenazesini, ya şeyini, bazısına vesaire. Balkona pat düşmüş. elli dört yaşına, biraz beni rahatsız etti. Çünkü benden bir yaş küçük. Ben zannediyorum ki ölümler hep öyle altmışın üzerine. elli dörtte gitmiş yani. Ölüm gerçeği karşısında iman-ı bil ahiretten başka hiçbir teselli yoktur. İman-ı bil ahiret, ahiret iman da yetmiyor. Hasan kardeş, buyur abi. Azrail gelince şimdi nasıl bir şey olacak ya? Abi daha önce hiç ölmediğim için bilmiyorum ama bir şeyleri sana söyleyeyim. Sen böyle bir şey açarsan bana bildirirsin. Böyle durumda da diyor bana şaka yapıyorsun diyor. Dedim abi ölmedim ki. Azrail nasıl düşünüyorsanız öyle olacak. Yani ne demek? Bütün yaptığın hasenat, e, eksi bütün yaptığın günahlar topla, sevaplarında günahını topla, kalan fikir, his, latife, duygu. Yani aklen, kalben, ruhen, fiilen yaptığın iyilikleri, aklen, kalben, ruhen, fiilen yaptığın kötülükleri çıkar. Çıkan o netice donmuş senin Azrail'in olacak.
Azrail'in o. Azrail'in şeklini sen oluşturuyorsun. Azrail'in sen oluşturuyorsun. Abi bilmiyorum ki dedim. Azrail'in senin nasıl? Bir anlat hele de Azrail niye farklı dedi. Azrail her şekle giriyor. Mesela onun arkadaşı olan Cebrail Dihye suretine girmiş. Sahabeye girmiş. Dedi ya biraz manevi değil mi? Olur mu dedim ya. Cebrail aleyhisselam Dihye suretine girince Hazreti Hüseyin, Hazreti Hasan dedim onun cebine hemen saldırdılar. Dihye radıyallahu anh boş dolaşma mı? Dolaşmazmış. O iki çocuklar da Hazreti Hüseyin, Hazreti Hasan radıyallahu anh böyle onun cebinden bir hurma bir şey alıyorlarmış böyle. Hemen ticaretin geldiği zaman cebine koyarmış, alışmışlar. Çocuk pat diye bir cebine, ötekisi bir cebine koşarmış. Dihye amca ne getirdi diye. Dihye zannettiler. Cebrail olduğunu biliyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Cebrail geldi Dihye suretine. Torunları ne bilsin Cebrail'dir. Hemen cep, hemen hücum ettiler. Resulullah aleyhissalatü vesselam beşer ya. Böyle kalmış. Cebrail devreye girdi aleyhisselam. Ya Muhammed, biz Cebrail, şey, Dihye'den aşağıya kalmayız. Biz de koyarız cebimize bir şey dedi. Ne, ne demiş bak bir daha söyleyeyim. Allahümme ya sallallahu. Ya Muhammed, ya Resulallah. Biz Dihye'den aşağı kalmayız. Endişe etme diyor. Fesubhanallah. Ne güzel Allah'ımız var ya. Böyle Allah'tan korkulmaz, böyle Allah'tan utanılır. Ya bu kadar iyiliğine karşı فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Bu kadar nimetleri nasıl yalanlıyorsun? İnsan utanır. Yani böyle bir Allah'ı kaçırmak değer mi yani? Beş kuruş dünya için. Bu Allah'ı kaçırmak, Allah'ı kaybetmek cehennem işi değil ki. Allah'ı kaybetmek, cehennemin sahibini kaybetmek cehennemden beter değil midir? Böyle güzel Allah kaçırılır mı ya? Cebrail'i gönderiyor Dihye'ye. Ya Muhammed, biz Dihye'den aşağı değil. Çocuklar da aldı, bul, tabii her şeyi buldular ya. Subhanallah. Ne korkuyorsun? Yaşasın ölüm. Kahrolsun günahlar. Günahından korkarlar. Merak etme. Adam gibi yaşarsan adam gibi muamele görürüz. Ebu Cehil gibi yaşayıp da Ebu Bekir gibi de muamele bekleme hakkımız yoktur.
Nasıl yaşarsak, ayet değil mi? Öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle haşredilirsiniz. Azrail'i donmuş <clears throat> amelimizdir. Bak. Artılarımız, bütün hasenelerimiz, haseneyi söyledim. Aklen fikir, kalben his, ruhen latife, bedenen fiil. Dört. Karıştır, tencereye koy fikirlerimizi, koy tencereye hislerimizi, latifemizi, eylemlerimizi, yaptığımız oruç, namazları koy. Karıştır. Eksi, yaptığımız aklen, kalben, latife ve eylem, yaptığımız günahları çıkart. Çıkan sevap ne kadarsa o donacak böyle. Hani siz bilirsiniz yani. Çiğ köfte beş altı tane madde konuluyor. Kaç tane konu bilmiyorum ama tahmin attım. O kadar var mı? Yok değil mi? Tuz var, isot var, biber var. Dört tane. Şimdi bunun üç tanesi var, bir tane eksik. E nasıl olur? İki tane eksik nasıl olur? Bir tanesi çok, gene değişir. Oran ya. Ha, bu sevapların böyle şekline göre azza, şey, azayı değişiyor.